Merhabalar, Webesten'den ben Oktay. Bugün sizlere cihazımızın montajını yaptıktan sonra cihazı başlatmadan önce yapılması gereken teknik bilgileri aktaracağım. Cihazımızı başlatmadan önce ilk önce manuel pompalama işlemi yapacağız. Manuel pompalama işlemi yapmadan önce ayar işaretiyle aşağı ok tuşuna ikisini aynı anda 5 saniye basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra manuel pompa yağı.
Manuel pompa yağı.
Manuel pompa yağı cihazımızın manuel pompasının saniyesini ayarlamaktadır. Saniyeyi yukarı ok tuşuyla bas çek bas çek yaparak istediğimiz saniyelere getirerek, eğer hortumumuzun mesafesi daha fazlaysa daha fazla saniyelere getirerek, getirdikten sonra da cihazı başlatma butonuna bir kere basarak manuel pompalama işlemi gerçekleştiriyoruz.
Başla, manuel pompa yağı.
Bundan sonra manuel pompalama işlemi gerçekleştikten sonra cihazımızı tekrar ana menüye girmesi için cihazı başlatma tuşuna 5 saniye basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra cihazımız ana menüye gelmiştir. İkinci ayarı anlatıyorum. Cihazımızın start stop ayarı. Start stop ayarını ayarlamamız için ayar işaretine basılı tutuyoruz. Basılı tuttuktan sonra S1 set 8 diyor. Yukarı ok tuşuna bir defa basıyoruz. Sonrasında ayar tuşuna bir defa daha basıyoruz.
Giriş, şifre.
Giriş şifre. Buraya 1, 2, 3, 4 diye kodlayacağız. Yukarı ok tuşuna bir defa basıyorum. Burayı 1 yapıyorum. Sonrasında ayar tuşuna bir defa basıyorum. 2 yapıyorum. Sonrasında bir daha basıyorum. 3 yapıyorum. Sonrasında bir daha basıyorum. 4 yapıyorum. 4 yaptıktan sonra ayar işaretine bir defa basıyorsunuz.
Ayarla, parçalar, voltaj.
Ayarlar, parçalar. Bu voltaj. Cihazımız 12 ve 24'te çalışmaktadır. Bunu auto'ya alabilirsiniz. Otomatik. Ondan sonra ayar işaretine bir daha basıyoruz.
Ayarla, güç.
5.0 güç. Bu cihazımızın KV değeri. 5 kW ve 2 kW'da da çalışabilmektedir. Eğer 2 kW'da çalışmasını istiyorsanız cihazı 2 kW'ya bu şekilde getirip cihazı başlatma butonuna 5 saniye basılı tutup kaydedebilirsiniz. Biz gene aynı 5 kW'yı alıyoruz. Tekrar ayar işaretine basıyoruz.
Ayarla, yağ pompası.
Yağ pompasının seviyesi. Bununla alakalı bir ayarımızı yapmamıza gerek yok. Bunu da geçiyoruz.
Ayarla, dil.
Ayarla dil. Şu an dilimiz Türkçe. Herhangi bir işlem yapmıyoruz. Ayar işaretine bir defa daha basıyoruz.
Ayarla, mod.
Ayarla mod. Start stop ayarı. Start stop yapmak için 10 işlemini gerçekleştiriyoruz.
Ayarla, otomatik, açık.
Gerçekleştirdikten sonra ayar düğmesine bir defa basıyoruz. Bastıktan sonra karşımıza 25 çıkıyor.
Ayarla, 25 derece santigrat.
25 derece cihazımızın ortam derecesinin
Ayarla, 25 derece santigrat.
cihazımız kapandıktan sonra açılacağı derecedir bu. Diyelim ki 20 ayarladım.
20 yaptım. Kayıt etmek için düğmeye basılı tutuyorum.
Ayarla 20 derece santigrat.
Güç düğmesine 5 saniye. 20'ye basılı tuttum. Cihazımı da başlattım.
Açık.
22 yazan ortamın derecesi. Ben cihazı 30 yaptım mesela. Cihazımız 30'a gelince kapanacaktır.
Ayarla 30 derece santigrat.
Start stop'ta ayarladığım derece de 20 derece olan da 30 derece kapandıktan sonra 20 derecede tekrar cihaz aktif hale gelecektir.
Otomatik dur.
Bunun işlemi budur. Ondan sonrasında kapatmak için cihazımızın ekranını basılı tutuyoruz. Bu şekilde kapattık.
Kapat.
Tekrar başlatıyorum cihazımızı. Ve şunu da söyleyeyim. Şu sağ altta A işareti yanıyorsa start stop'umuz aktif demektir. Aktif etmeyi kapatmak için tekrar basılı tutuyoruz. S1 deyince yukarı yön tuşuna bir defa basıyoruz.
Disconnected.
Sonrasında ayar işaretine bir defa daha
Connected.
Giriş şifre.
basıyoruz. Şifreyi tekrar girdiğimiz gibi 1 2 3 4 yazıyoruz. 1 2 pardon 1 2 3 ve 4
Disconnected.
Ayarla parçalar voltaj.
yaptıktan sonra burayı geçiyoruz. Ayar işaretine bas çek yaparak geçiyoruz.
Ayarla güç. Ayarla yağ pompası. Ayarla dil.
Geçiyoruz. 10. 10'u off yapıyoruz.
Ayarla mod.
Off yaptıktan sonra cihazımızın start stop özelliğini kapatmış hale getiriyoruz.
Dur otomatik açık.
Kapattıktan sonra cihazı başlatma butonuna bir kere basılı tutuyoruz 5 saniye. Tekrar bizi ana menüye attı. Sağ altta A işareti söndü.
Kabuk 23 derece santigrat.
Türkçe konuşan menüyü dinlemek istemiyorsanız cihazın alt ok tuşuna basılı tutuyorsunuz. Buradaki simge çıkmış oluyor. Bu şekilde de ses gelmemiş oluyor. Basılı tutarsanız tekrar konuşan ses geri gelir. Cihazımızı başlatıyoruz.
Açık.
Bu şekilde başlattık. Başlattıktan sonra derece ayarlamalarını şu şekilde yapıyoruz. Altta 40 dereceye kadar maksimum çıkıyor. Bunu istediğimiz dereceye ayarlayabiliyoruz. Şu anda termostat devrede değil. Start stop ayarlamadığım için.
Ayarla 30 derece santigrat.
30 dereceye ayarladım. Sonrasında kaydetmek için bir kere basıyorum. Bir defa daha basıyorum. Pervanenin hızına ulaşmak için ise yukarı yön tuşuna basılı tutuyorum 5 saniye.
30 derece santigrat.
Bu şekilde P10 diye bir simge geldi. Bu pervanemizin hızıdır.
Ayarla 10 beşli.
Pervanemizin hızını da bu şekilde derece alçalt tutarak Yükselterek düşürebiliyoruz. Bunu 5 konuma getiriyorum. Kaydediyorum. Tekrar derece moduna dönüyorum.
5, beşli.
Bu şekilde ayarlamalar yapıyoruz. Basılı tutuyoruz güç düğmesini.
Ayarla. 30 derece santigrat.
Cihazımızı kapatmış oluyoruz.
Kapat.
Bu şekilde. Cihazımızın kumanda eşleşmesini yapmamız için ayar işaretiyle derece yükseltme tuşunu aynı anda 5 saniye basılı tutuyoruz.
Uzaktan eşleştirme.
Basılı tuttuktan sonra uzaktan eşleştirme diyor. Uzaktan kumandayla on düğmesine bir defa basıyoruz. Kumandamız eşleşmiş oluyor. Kumandamıza pil koymayı unutmayalım bu arada.